Botoks nerelerde kullanılır? En yaygın bildiğiniz estetik amaçlı e, yüzdeki mimik kaslarına uyguluyoruz. İkincisi olarak diş sıkma, bruksizm dediğimiz masseter kasına ve temporal kaslarına uyguladığımız botoks uygulaması. Üçüncü olarak aklıma gelen terleme botoksu, hiperhidrozis dediğimiz hastalıklarda örneğin koltuk altında, avuç içinde ve ayak tabanına botoks uygulanabiliyor. Mide botoksu, gastroenterologların ya da genel cerrahların uyguladığı, mesaneye uygulamalar oluyor ürologlar tarafından. Özel hastalıklarda kullanılan kas spazmlarında ortopedistlerin ya da nörologların kullandığı botoks uygulama alanları var. Genel olarak, yaygın olarak herkesin duyduğu, yaptırdığı botoks uygulamaları, eğer herhangi bir hastalığınız yoksa hiperhidrozis, aşırı terlemeyi ve diş sıkmayı hastalıktan saymazsak bu üçü yaygın olarak yapılıyor. Bir diğer aklıma gelen botoks uygulaması da migren botoksu. O da nörolojinin alanı. Boyun, ense ve kafamızdaki, yüzümüzdeki kasların gerilmesine bağlı atakların tetiklendiği migrenlerde migren botoksunun faydalı olduğu görülmüştür.